Çekilin yolumuzdan çek.
Önce adlarınızı sormakla başlayacağım. Adınız?
Fidansu. Mine. Emir. Açacağım. Babana.
Soyadınız?
Güzel. Bahar. Ucburu. Ülbamla. Yansıba.
Evli misiniz?
Nişanlıyım. Evet evliyim. Evet evliyim. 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 Evliyim.
Eşlerinizin ismi?
Tolga. Oktay. Burak.
Ha, benim mi? Ben ben.
Ne? Limon.
Kaç çocuğunuz var?
Nişanlıyım. Benim bir kızım var. Benim bir oğlum var.
Üç buçuk yarısı yolda.
Yarısı yolda güzel.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
Ankara. İstanbul. İzmir.
Biz hepimiz Gassa'da.
Nerede oturuyorsunuz?
Villa. Çok iyi evlerinde. Köşkte.
Ben inek damında oturuyorum. Sabah kadar inek sürüp oturuyor. Bir kadın hoşla tamamlıyor, hoşla tamamlıyor. İlla sütü savuracak gibi verecek. Ene bak kalan.
Ben koyunda bakıyorum ya. Sabah kadar süsüyorlar, uyumuyor. Sonra kalkmıyor, inadı süsüyorlar beni. Biz tavuk kümesini yapıyoruz.
Çalışıyor musunuz?
Hayır. Ben memurum, çalışıyorum. Hayır çalışmıyorum. Kocam çalışır, ben yerim.
Bunu bak bunun bağım kocam çalışıyor. Ben çalışıyorum, benim kocam ye.
Benim de öyle. Ben koyun bakarım akşam kadar adam yatar, benim çalıştığım yer veririm. Ben pek çok çalışıyorum. Benim kocam evlerde gezer yürür.
Hangi markaları tercih ediyorsunuz?
Nike, Jump, Adidas.
Ben mi? Koydum.
Ben Efe'lik, Lafta,
Ayakkabılarınız sportif mi yoksa diğerlerinden mi?
Ben iğne topuklu giyerim. Ben yüksek topuklu giyerim.
Naylon babacı.
Ben
Hangi parfümleri tercih ediyorsunuz?
Sekiz çarpı dört.
Ben perfume kullanırım.
Ben Calvin kullanırım.
Ben kullanırım inek yirmi çarpı seksen.
Kullanılma ama en iyilerinden kullanır he. Ben bilmem öyle şey.
Kocanızdan hiç hediye aldınız mı?
Evet. Tabii ki aldım. Evet.
Alınmıyor mu? Üç öğün her dayağı. Pek zor sorup baktın kalan yetmesin yine bu ne böyle?
Ama teyzeciğim, yarışmanın kuralı bu.
Senin de anan o teyze. O ne öyle gencecik kadın durup bak. Bu
Ben ne olup ben ne olup benim bu dedim. Ben sıradan
Düşman suratlı şey ya. Yaşım
Kocanızdan hiç şiddet gördünüz mü?
Hayır. Hayır görmedim.
Üç öğün.
Görünmüyor ama akşam bir gece tabii sokakta koşturuyoruz. Ani görünmüyor. Ben iki öğün yemek yiyorum, beş öğün dayak yiyorum.